Evet arkadaşlar, bugün ekmek, bir de bunu, bir de bunu, bir de bunun arasını yapıyoruz arkadaşlar. Önceki videoda beyaz çikolata yapmıştım. O zaman tadı bence çok da güzel değildi. Daha güzel olsun diye Dubai çikolatasına benzer çikolata aldım. Şimdi arkadaşlar Dubai, buna Dubai çikolatası diyelim. Paketi böyle çünkü. Dubai çikolatası diyelim. Eğer bu video, eğer arkadaşlar kırk abone olursak gerçek Dubai çikolatasıyla yap, yapacağım. Arkadaşlar bir de annem şey yasak olmadı bana telefon ama video çektiğim için başlattım ama video çekiyorum.
Başlattın mı? Arkadaşlar ben de varım. Ben zaten bir tanesinden şundan iki tane çıkıyor.
İki tane Bir tanesini bana ver.
Ama e, küçük. Şu kadar bir şey.
Yine yine arkadaşlar biliyorsunuz ben parça parça yapıyorum.
Dört parçacık.
Şu şu baş
E bunu sen nasıl açtın lan? Ha ben açtım.
baş başı ben böyle bir kare bir kare kopartarak yapıyorum.
Öf. Arkadaşlar biz bunu bir kez yedik. Ama video çekmedik. O zaman kanal yoktu değil mi Berat?
Evet, kanalımız kanalımız sıfır.
O zaman ee, kanal daha bir kez bile kurmamıştık. O zaman da babamın kanalı vardı.
Kanal vardı ama
Benim ba
kanal vardı Berat'ın Maceraları diye ama o kanal gitti.
Oho, o çok eskiden var. iki bin.
Nasıl bir kare alayım.
O, bu benim karem.
Bir şey olmaz bir şey. Bir de bakla ama oğlum başını aldım. Hüseyin baş.
Ben de koyacağım ama.
Oğlum başında baklava yoktu.
Ben ne yapacağım?
Çikolata sana
İki, iki tane mi aldın?
bir tane aldım. Neden biliyor musun? Başında çikolata yok diye. Yoksa ortasında alırdım açık yaparım diye. Neyse.
Uf. Ben de mi? Oha bere tüm ekmeği almış, almışsın.
Hadi. Küçük ekmek yok. Dombili olduğu için küçük ekmek.
Gülme komşunun seni gelir başına.
Oğlum ben zaten şişko olmak istiyorum.
Şişko mu? Neden?
Zayıfım oğlum. Ben de...
Ben yaptım. İçine şöyle koydum. <laughs>
Tamam.
Zayi etmeyin diye. Şu an boş yerine sürüyorum.
Kaşık. Arkadaşlar kaşık alıyorum.
Tamam. Arkadaşlar içi şöyle. Ana bu telefon. Hii. Telefon şarjı on beş oldu lan. Tamam, en, en iyisi hemencik de bitirelim bu videoyu. Bitirelim. Dur şimdi.
Bir de çikolata koyacak ha. on altı kilo falan alırsın. O bir silsin. Şimdi on saatte sürmeye çalışacak bu. Biraz büyük oldu. Benimki bir saniyelik bir şey.
O sen alt tarafa içini deldin. Ben içine delmedim. Ben direkt ekmeği açtım.
Ben de şöyle ekmeği açıyorum.
Ben öyle açmıyorum işte. Ama oğlum küçük ekmek yerken öyle yapmanız gerek yok. Arkadaşlar siz de söyleyeyim. Ön direkt ekmeğin içine delmelisiniz.
Sür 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 abim. Sür abim.
Sürüyorum.
Sür sür sür. Sür benimkine de. Of. F F.
Tamam tamam.
Şimdi şöyle. Arkadaşlar bir de böyle bastırın. Çikolatalarla ee, şeyler olsun diye.
Evet evet eziliyor.
Ezilsin. Yoksa çikolatanın veya e, Dubai çikolatasının tadını alamazsınız.
Oo. Al alabilirsiniz ama azıcık.
Sadece bu. Evet.
Anam geldi.
Şimdi biz bunları temizleyeceğiz ha.
Arkadaşlar şu kadar ekmek.
Arkadaşlar şu kadar bir ekmekte bölünmüş. Bu kadar pislik çıktı. Nasıl temizleyeceğiz lan bunu?
Ben
Anam bizi uçuracak uçuracak. Ben yiyorum. Dubai çikolatasında.
ben belki ben ben belki dışını bundan yedim. Arkadaşlar bu videoya iki iki like iki abone gelsin.
Hayır ya, on.
Asla.
Neden oğlum? İki abone ne?
on bin istiyorlar. Elif bin istiyor. Like ol.
Arkadaşlar bin abone olun. Bin abone atın.
Arkadaşlar like on tane on like bir tane iki tane abone.
Hayır ya. Üç bin. Üç bin abone atsın.
Allah mı? Allah mı?
Oğlum ama ee, Ferited falan üç milyon falan istiyor.
Ama istemiyor ha. O üç bin like istiyor.
Abone kaç istiyor?
Söylemiyor ki.
Arkadaşlar bence bu videoya Arkadaşlar bence bu aboneye beş yüz doksan dört e, abone atsın.
beş bin abone falan istiyor. Ama bu abone ne?
beş yüz doksan dört at bence. Ama e, bu hayır çikolata ekmek gibi biraz değil mi? Sadece Dubai.
Kim yaptı onu?
Elif.
Pırt.
Evet.
Atar yapmış. Aferin, evet, buraya geliyor. Bunlar dışarıda ne yapıyor lan? Arkadaşlar burada söyleyeyim. Burası bizim yeni evimiz. Ee,
O ne? Ben bütün videolarımı burada çektim.
sen burada mı kurdun kanalını?
Ha.
Arkadaşlar bir tane değiş yere gitmiştik ya. Ha, orası bizim yengemizin evi.
Hmm.
O yüzden. Arkadaşlar burada canınız çekmesin.
Evet. Hatırlatmayı unuttum.
O yüzden siz de e, yiyin, canınız çekmesin yani.
Canını çekmiş.
Bak Dubai çikolatası alın.
Canım. Canı çekenlerin canı çekenlerin adına çok özür dilerim.
Bence canı çekmeyenler abone olsun.
Yorumlarda yazın, canını çektiyse özür dilerim.
Arkadaşlar abone delisi oldum resmen. Annem bizi öldürecek. Buraya da dökülmüş. Buraya da dökülmüş. Buraya da.
Ekmek mi?
Ekmek.
Ha, tamam. Çikolata zannettim.
Onun ne şimdi biz nasıl temizleyeceğiz burayı? Biz anne miyiz?
Yapacak bir şey yok.
Ben biliyorum. Arkadaşlar şu dünyada şey var ya, bu bu.
Arkadaşlar, evet.
Bunu temizleyebiliriz ya.
Yo ben direkt ben yediğimden sonra direkt dışarıya kaçacağım.
Şu dünyada şey var ya. Neden? Ben temizleyeceğim, öyle kaçacağım.
Ben, oğlum anlamı kalmıyor oğlum o kaçmanın.
Dışarıda da video çekek mi?
Yok.
Neden? Ama hiç dışarıda video çekmiyoruz ki. Bir kez çekelim ne olur. Hem belki dışarıya gösterirsek abone atarlar biraz. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar Kılıç altı yüz altmış dörde lütfen abone olun.
Oğlum
Tuğba Özdemir'e e, kırk bir kaçtı?
Oğlum boş ver, oğlum öyle şeyler söyleme.
Şaka yapıyorum, şaka.
Olabilirler. Arkadaşlar istiyorsanız da Elif abone olabilirsiniz.
Elif abone olmayın yani.
Hayır Yusuf olabilirler. İstediğini yapabilirler.
Şaka yapıyorum. Arkadaşlar yarışma.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Yarışma.
Elif'in videoları otuz iki bin izlenmiş oğlum. dört kişilik aile demiş. otuz iki bin izlenmiş. Çok güzel, çok.
Sen bir T izlemiş.
Oğlum. YouTuber'ların videosu bir buçuk milyon izleniyor.
Bence dışarıda da video çekelim. Arkadaşlar dışarıda video çekelim, çekelim diyenler videoya yazsın. Kimler pis pis yapıyor lan? Neyse ablalar yapıyor. Neyse. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu ekmek çok sert ya.
O ben bunu sıcak almıştım. Marcan gitmiş soğuk almış. Ben süt de içeceğim yani.
Süt mü? Ben de. Arkadaşlar bir de süt içeyim.
Arkadaşlar çok çikolatalı. <laughs> O yüzden süt içeceğim.
Efendim Mustafa. Ben gelmeyeceğim.
Bir dakika ben şöyle söyleyeyim. Mustafa! Video çekiyoruz. Ya yemek videosu.
Gülüyor. Kaç abonesi var Mustafa'nın?
<laughs> yirmi yedi arkadaşlar. Video atamıyor bir süre, çok süredir. dokuz aydır video ka, kanal kanalıma abone kimse olmuyor çünkü e, telefonu boz kırılmış.
Bir de e, ekran yasağı bazenleri oluyor, bazenleri izlemiyor değil mi? Berat süt dedin.
Süt işte. Ben soğuk içiyorum.
Başka var mı?
Bir sürü var.
Yemin et. Oha varmış lan. Ama annemi, annem e, bunları şeye koyuyor. Berat! Annem bunları şeye koyuyor.
Yo ben bunu gece, gece de içebiliyorum. Ben bunu sabah, öğlen, akşam içiyorum.
Arkadaşlar soğuk süt ama biraz gülmeyin yani.
Evet, güç. Evet. Gülmeyin arkadaşlar. Oğlum yüz tane.
Arkadaşlar benim hala çikolatam kaldı.
Oğlum.
<laughs>
Küçük, küçük de iyi de. Şey, yüz tane var aynısından.
Arkadaşlar abone olursanız size bu çikolatalardan vereceğiz.
Az severek evimize gelmesi lazım.
Her abone her çikolata. Zaten çikolatanın bir tane çikolatanın içinden şey çıkıyor. İki tane. Ne? Ne? Ne lan? Ne? Ne?
Eee, çok soğuk.
Ne soğuğu?
Süt diyorum.
Hı.
Şaka şaka. Bizim dolap, bizim dolap otuz derece.
Hı. Arkadaşlar bir tane beş yıl falan koskocaman şu su damacana koyduk tamam mı buzdolabına. Bir baktık koskocaman içinde buz var. Değil mi Berat? Bir içiyoruz boğazımız doluyor resmen.
Ama içine koymadım ekmeği.
Koydum.
Kaç, kaç kere?
Soğuk mu süt?
Ha, buz gibi.
İnşallah içinde buz vardır, amin. Arkadaşlar bazı sütlerin içinde de buz oluyor. Tabii ki on yıl bekletirsiniz falan. Eğer e, böyle video atmamızı istiyorsanız mesela e, şey dondurma neydi lan?
Arkadaşlar.
Yoğurtlardan dondurma yapma videosu çekebiliriz.
Bak bir dakika. Oğlum abartma. Arkadaşlar e, bunu Dubai çikolatası değil. Evet arkadaşlar, bu kırk abone ulaşırsak gerçek Dubai çikolatası kullanıyorum. Ama annem almayabilir, yoksa yorumlarda hakaret yazmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar yüz elli doksan dokuz T L falan değil mi Berat?
Abartma oğlum. Orijinali o kadar.
Orijinal Dubai çikolatası.
Ha ne oğlum o bazı bakkallarda orijinali kırk, kırk T L.
He, orijinal.
<laughs> Oğlum orası çok güzel ya.
Arkadaşlar bizim bakkalda Magnum yetmiş beş T L.
Pardon. Arkadaşlar buradan goril fare meydan okuyor. Oğlum bizim eve geliyormuş ya.
<laughs> Arkadaşlar bakın köpek balığı.
Ama ben
Bu annem de video çekiyor. Ben de.
arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim, bitiremedim. Ben bunu hemen evde bitireceğim. Görüşürüz. Bay bay.